Artık günler çok yakın. İstanbul kuaförleri sandık başına gidecekler. Bugünkü konuğum İstanbul Kadın Kuaförleri Manikürcü Odası Başkan Adayı Uğurcan Ubay. Uzun bir çalışma süresinden geçiyorsunuz.
Evet.
Bugün de sahalardaydınız.
Evet.
Uğurcan Ubay kimdir? Neden aday oldunuz?
Uğurcan Ubay 5 yaşında bu mesleğe gönül vermiş. Anneden mesleğin içine doğmuş. Yani hani tercih etmemiş, bu mesleğin içine doğmuş ve anneyle birlikte de bu oda yönetimlerinin içinde harmanlanmış, mesleğine aşık bir bireydir. Uğurcan Ubay bugün bu işlere neden soyuldu dersek de bugün bu iş bize resmen bir yerde, biz gençlere diyeyim, biz girişimcilere diyeyim, biz vizyonu ve misyonu ileride olanlara diyeyim, ihale edilmek zorunda kalmış bir bireyim. Bugüne kadar da bir aday süreçliğini yürütüyoruz. 2-2,5 yıldır. Başkaları gibi son 2 ay, son 3 ay kala çıkmadık. Biz bu yola çünkü PR çalışması için değil, tamamen mesleğe ne katabiliriz babında yola çıktık ve adayken de her zaman icraatlerimizle yol aldık. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Vaatlerle yürümüyoruz. Biz hep icraatlerle. Sadece yapamadığımız işlerin tek sebebi kurum imzası istemesi. Onlara da diyoruz ki bize yetkiyi verirseniz yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Sistemle yürüyen genç, girişimci, mesleğine aşık, mesleki başarıları da yüksek olan meslektaşlarınızın.
Yaklaşık 2,5 yıldır sahalardasınız. Meslektaşlarınızın sorunu ne olarak görüyorsunuz? Çözülmesi gereken sorunlar nelerdir? Bunu bize aktarır mısınız?
Şimdi soruya iki tane cevabım var. Bir, birebir iletişim. Bir de ikincisi de sosyal iletişim. Birebir iletişimde aldığım geneldeki şikayetler, o da bize ne yaptı? Bu en büyük şey. İkincisi kaçak kuaförlere nasıl bir yaptırım uygulayacaksınız? Birebir de en çok kullanılan iki şikayet bu. Ama sosyal medya üzerinden biz bir karekod başlattık. Dediğim gibi biz diğer adaylar gibi veyahut da mevcut başkan gibi öyle sahada, çünkü büyük bir aileyiz. Büyük bir kitleyiz. İster istemez herkese ulaşmamız öyle. Ben bugün 2 yıldır koşuyorum. 3500-4000 kişiye anca yetişebildim. Ve her gün sahada olmama rağmen. Ve bütün ekibimle. Bizde bir tek ben değil, ekibim de aktif rol oynuyor. Buna rağmen diyorum ya 2 yılda 3500-4000 tane WhatsApp gruplarımızda kişiler var. Saygıdeğer meslektaşlarımız var. Bunların içinde de dedik ki biz bu işi nasıl kolaylaştırabiliriz? Çünkü bizim her zaman vizyonumuz geleneksel bağları yenilikçi trendlere uyarlamak. Çünkü kuaförlüğün yani çırak ustayı, yani o hiyerarşiyi bozmadan ama o hiyerarşinin içine yenilikçi sistemi de sokarak, yani çağa uygun hareket edersek daha hızlı gelişiriz, daha mutlu gelişiriz veyahut da daha ulaşılabilir oluruz, daha itibar sahibi oluruz.
Bunun yanında da işte bir karekod uygulaması başlattık. Bu karekod uygulamasında da burada da 10.000'e yakın bir mesaj aldık. Hatta bu karekodu size de vereyim. En son bu videonun sonunda da siz de paylaşın. Orada da tekrardan, çünkü bu karekod direkt bu bilgisayara, benim cep telefonuma, baş danışmanım Bahadır Şenel'in telefonuna anlık mesaj olarak düşüyor ve direkt kayda alınıyor. Bunu da yapay zekaya dedik ki buradaki on binlerce mesajı bize 10 tane acil çözülmesi gereken acil sorunları bize ilet. İşte atıyorum 3 kişi vergi demiş, 3 kişi başka bir şey demiş, diğeri başka bir şey. Hani yani çoğunluk ne isteniyorsa bize 10 tane başlık çıkart. Bize 10 tane başlığı çıkarttı. Tabii ki bunun arasında geçmiş başkanların, adayların vaat ettiği şeyler var. Vergi indirimi gibi. Bu bir yalan. Bu bir kurmaca. Ben oda başkanı olursam böyle bir şey olamaz. Benim vergi indirimi gibi bir hükmüm de yok. Odanın yani benim derken hani odanın böyle bir hükmü yok, böyle bir gücü yok, böyle bir yaptırımı yok. Bunu bir kere söyleyeyim. İcraatle yol aldığımız için vaatle değil. Biz realistik yürüyoruz. Biz ne yapabiliriz? Mesleğe ne kazandırabiliriz? Meslektaşlarımıza ne kazandırabiliriz? Eşitliği nasıl sağlayabiliriz? Bunun üstünden gidiyoruz. Yapamayacağım şeyleri de anlatayım ki insanlar, aa bak en azından bu arkadaşımız, bu başkan adayımız diyor ki yapacaklarım bunlar, yaptıklarım bunlar, hayatta yapamayacaklarım da bunlar. Böyle bir hani dobra dobra şeffaf geliyor en azından. Çünkü biz vaatle değil icraatle yürüyoruz. Yaptıklarımız adayken o 10 tane sonucun içinden 4'ünü 5'ini adayken gerçekleştirdik. Şu anki mevcut odayla yarışıyoruz biz resmen. Vaatle değil icraatle yürüdüğümüz için bir karekod sistemi başlattık. Bütün toplantılarımızda, 2 yıllık, bütün seminerlerimizde, bütün sunumlarımızda, bütün eğitimlerimizde, hatta saha çalışmalarımızda, hatta broşürlerimize kadar karekodu tüm meslektaşlarımıza iletip oradan şikayet, öneri, beklenti veyahut da hani bir fikir paylaşımı olaraktan bir sunum hazırlamalarını istedik. Yani tabii ki de biz mesleğin kanayan yaralarını biliyoruz ama gerçekten sahadaki meslektaşımızın neye ihtiyacı var diye böyle bir fizibilite çalışması yaptık. Biliyorsunuz ki hani bu işler öyle başkalarının attığı gibi değil. Arz talep doğrusal bir çizgi vardır. Talep neyse arzı ona göre yükselteceksin. Biz koltuk sevdası için veyahut da oraya PR çalışması için veyahut da oraya kişisel çıkarları için gelmek istemiyoruz. Meslektaşımıza ve mesleğe ne yapabiliriz? Bunun kafasıyla yürüdüğümüz için şu anda icraatle devam ediyoruz. Bundan dolayı da şu an 10 projenin 4'ünü 5'ini adayken gerçekleştirebildik. Çünkü neden? Bir, biliyorsunuz ki bu işlerde bir tüzel kişi var, bir gerçek kişi var. Biz şu an gerçek kişiyiz. Hani bazı istediğimiz projeler tüzel kişi istiyor. Yani bir kurum istiyor. Kurum karşısında kurumu istiyor.
Orada tıkanıyoruz ister istemez. Hatta birkaç tane bununla ilgili programlarımızda biz tıkandık. Mevcut başkan ve yönetimi aldı eline, yanlış çarptırdılar. Bizim projemizin dışına çıkarttılar. Biz onu da hallettik. Hiç sıkıntı yok.
O konuyu biraz açar mısınız? Yani şeyde kalmasın. Hani seyircilerimiz sorabilir. Hangi konuyu hallettin ki?
Şimdi şöyle, biliyorsunuz ki 1 Mart'ta bir elektrik yasası geldi.
Bunu
%77 zam. Elektriğe zam. Evimize, dükkanlarımıza, hepimize, yani ülke çapında. Bu ülke ekonomisini ilgilendiren bir şey. O benim ve bütün oda başkanlarının dışında bir şey. Bu siyasi, hani ülke, devlet tarafından bir şey. Ben orada ekibimle birlikte dedik ki hani %77 zam gelecek. Bu krizi nasıl sonuçlandırırız? Kendimize daha böyle faydalı bir hale geçirebiliriz. Şunun altını çizmek istiyorum. Net söylüyorum yani. Copy paste yapıp bizim projelerimizi aktarıyor. Bundan önceki yıllarda neredeydi derler. Bugün biz söyledikten sonra icraata geçirdiniz. Bunu da sorarlar insana. Birkaç elektrik kurumlarıyla biz görüşmeleri sağladık. Tabii ki de görüşmeleri sağlarken biz aday olarak söyledik. Ama onlar başkan olarak algılamış. Gittik Bahadır Şener'le birlikte oturduk böyle güzel bir masaya. İşte bütün elektrik şirketlerini birbirine kırdırdık resmen. Biz normalde hayalimiz %15, %20 indirim almaktı sadece dükkanlara. Ama o masada fazla sesimiz çıktı ve hani böyle kendimizden emin olduğumuz için %35'lik bir indirim aldık. Ve sadece dükkanlara değil, dükkan sahiplerinin evlerine de. Yani çok çok ciddi.
ciddi bir rakam bu.
Çünkü zaten pazarlığa öyle oturduk. Dedik ki bizim 6000 tane üyemiz var. Bu 6000'in 4'er tane hepsinin yanında ortalama olarak personel olsa, bunların dedik işte 7'şer tane de evi olsa size ne kadar bir kayıt olacak? Siz bize ne yani ne verdim size, ne verdim? Win to win. Hani kazan kazan ilişkisi. Siz bizim üyemize ne yapacaksınız? Biz size ne yapacağız? Tabii ki biz bunu adayken konuştuk. Dediler ki tamam, biz %35'i bitirdik. Hem dükkana hem evlere. Ondan sonra dediler ki ya tamam, genel sekreterinizi <laughs> kaşenizi gönderin. <laughs> Dediler ki biz de dedik ki durun bir dakika, hani biz dedik adayız. Hani daha dedik başkan olmadık. Orada en büyükleri tabii ki şirketin en büyükleri dedi ki kardeşim dedi, siz dedi adaysınız dedi. Madem dedi bu işlerle ne işiniz var dedi. Gidin dedi propagandanızı <laughs> yapın, vaatlerinizi satın. Dedik ki biz vaatle değil icraatle yürüyoruz. Bunu dedik bize verin. Yok dedi. Biz dedi bakın dedi kurumuz. Ve karşımızda da imza yetkisi olarak kurum istiyoruz dedi. Yani bazı tıkandığımız noktalar bu. Aslında bana şu an gerçek kişi bir de tüzel kişi var. Gerçek kişi olarak yapacak bildiklerimizi, yani yapacaklarımızın hepsini zaten gerçekleştirdik. Emin olabilirsiniz buna. Hiçbir yani verdiğimiz sözü oda başkanlığına bırakmadık. Çünkü vizyonumuz, yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır. Sadece o yetkiyi bize verin.
Biz de o yetkiyi etkili alanlarda kullanalım. Tabii ki de kurum olmadığımız için şey yapamadık. Bahadır'la ve yönetim ekibimle oturduk, istişarelerde bulunduk. Dedim ki çünkü sonuçta %70, %77 ben de kuaförüm. Ben de yararlanacağım bu yasadan sonuçta yani yapılsa. Dedi ki bunu mevcut başkana verelim. Faydalansınlar. Hatta bir Sancaktepe'de belediye başkanıyla birlikte bir kahvaltı organizasyonunda birebir söyledim. Ben de katıldım o zaman. Onlar da hani bunu biz senin elinden alalım, biz yaparız dediler. Ama şöyle bir uygulama yaptılar. 6000 TL üzeri faturalarda %35 indirimi sadece dükkanlara verdiler. Yani burada 6000 TL'nin altındaki bütün meslektaşlarımız bu indirimden faydalanamayacak. Burada baktığın zaman şimdi benim 4 tane salonum var. 2 tanesi 3 tanesi büyük, bir tanesi daha küçük elektrik anlamında. Burada 3'ü faydalanıyor, biri faydalanmıyor. Nerede adalet, nerede eşitlik?
Sizde bir limit var mıydı? Şu
Hayır, bizde limit yok da ben size ne diyorum?
tüm meslektaşlarınız bu şeyden %35 faydalanacaktı.
Meslektaşlar, abi biz ne yaptık? Onlar elini yüzüne bulaştırdı. Uğurcan ve ekibi durur mu? Durmaz. Biz de elektrikçiler odası başkanıyla konuştuk. Dedik ki başkan bu proje bizimdi. Biz bunlara sunduk. Böyle ellerinizi yüzlerine bulaştırdılar. Biz eğer dedik oda başkanı olursak bunun dedik tekrardan yapılandırmasını, hani tazelenmesini istiyoruz. Bu böyle bir şey değil. Hak var ortada. Burada dedik ki kimse yararlanmıyor. Hani sadece büyük kuaförler yararlanıyor. O dedi ki alın gelin. Bu odayı alın gelin. Bunu dedi tekrar düzenlemesinin sözünü aldık. Buradan da söyleyebilirim. Bizim yaptığımızı onlar batırdı. Batırdıklarını biz tekrardan tamir etmeye bile hazırız.